Gözcülerin muazzam gözetleme kulelerinden ufka doğru bakarken gördükleri bir ticaret kervanı değil. Savaşa hazırlanan istilacı bir ordunun korkutucu görüntüsüydü. Moğol kuvvetleri gelmişti. Başlarında dünyanın şimdiye kadar gördüğü en kana susamış ve en korkusuz savaşçısı Cengiz Han vardı.
Bence Cengiz Han tarihteki en büyük liderlerden biriydi. Çünkü neredeyse sıfırdan bir hiç olarak yola çıkmış ve dünyanın en büyük imparatorluğunu kurmuştu. Roma İmparatorluğundan kat be kat daha büyük bir imparatorluk. Ve bu sadece bir başlangıçtı.
bin iki yüz yirmi yılında Cengiz Han, Moğol kabilelerini birleştirmişti ve onun liderliği altındaki toprakları Çin'in yarısını kaplıyordu. Fakat şimdi bütün dikkatini Orta Asya'ya yöneltmişti. Sadece fethetme isteğiyle değil, oradaki insanlar için ölümcül olacak intikam güdüsüyle de hareket ediyordu. Cengiz Han'ın Orta Asya ile ilk teması barışçıl bir şekilde olmuştu. Fethetme amacı yoktu. Bu bölgeyle ticari bağlar kurmak istiyordu. Ama bu ülkeye gönderdiği elçiler acımasızca katledilmişti.
Kaç kişi olduklarını kimse bilmiyor. Belki de dört yüz kişi bir yerel komutan tarafından öldürülmüştü ve bu da Cengiz Han'ın göz ardı edebileceği bir şey değildi. Batıya yönelme amacında değildi ama bunu yapmaya mecbur bırakılmıştı.
Fakat o sırada bile Buhara'nın kaderi tamamen tayin edilmemişti. Geleneklere göre eğer şehir teslim olmayı kabul ederse Cengiz Han merhamet gösteriyordu.
Şehirlerin fethedilmesi oldukça pahalı bir işti. Eğer şehri teslim olmaya ikna ederseniz bu herkes için çok daha kolay olur. Cengiz Han'ın gönderdiği mesajların şehri tehdit etmeye yönelik olduğu söylenebilir. Teslim olurlarsa sorun yok ama eğer olmazlarsa şehirdeki herkes, bütün insanlar topluca katledilir. Yani bu şehri öldürmek gibi bir şeydi.
Bu çok akıllıca ve etkili bir taktikti. Bir şehri öldürerek sıradaki diğer şehir direnişe geçmeden önce iki kere düşünmesini sağlıyor ve direnirlerse sonuçları tamamen bir felaket oluyordu.
Merv şehri direndi. Zapt edildi ve bütün halk topluca şehir kapılarından dışarıdaki düzlüklere getirildi. Ve sayıca fazla olmayan Moğollar, belki yedi bin, belki de on bin, hatta milyondan fazla olduğu söylenen insanı, Müslüman kaynaklarına göre ise üç milyon kişiyi öldürdüler. Bundan dolayı Cengiz Han'ın soykırımcı şöhretinin kendisinden önce gitmesi çok şaşırtıcı değildir.
Kendilerini bekleyen kaderi bildikleri halde Buharalılar teslim olmayı yine de reddetti. Haddinden fazla bir özgüvenle dayanabileceklerini ve düşmanlarını yenebileceklerini düşündüler. Bunu kalelerinin beşinci yüzyılda inşa edilmiş ve o zamandan beri tekrar tekrar yenilenen, şehrin çevresini yirmi metre yüksekliğindeki surlarla çeviren kaleye benzer bir yapı olan arkların güçlü savunmasıyla yapabileceklerini düşündüler.
Buhara'nın istila edilmesinden sonra Cengiz Han doğrudan Ark'ın ana binasına girdi. Atının üzerinden yerel halka şöyle seslendi.
Sizlar Tangri tomonidan sizlarni ustingizga
Tanrı beni işlediğiniz günahlara ve kötü amellerinize ceza olarak gönderdi.
qamchi jazo sifatida sizlarni ustlaringizga yubordi. Shundan keyin mana Chingizxon buyrug'i bilan
Bundan sonra Cengiz Han kendine Buhara şehrinin bütün zenginlerinin listesinin getirilmesini emretti.
keltirishni Chingizxon talab qildi. Shu ro'yxat asosida
Sonra bu zenginlerin mallarına el konma süreci başladı.
jarayonlari boshlandi.
Sonra da şehri yakmaya girişti.
Undan keyin esa shaharni shaharga o't qo'yish boshlandi.
Halk şehrin dışına çıkmak zorunda kaldı.
Shahardagi tashqariga chiqarib, bu yerda kimsasiz
Bütün evler baskına uğradı ve yağmalandı.
bu yerdagi
Kutsal mekanlar kirletildi.
muqaddas joylar
Büyük bir servet toplanmıştı.
juda katta boylik to'plangan.
Buhara'nın üzerindeki etki yıkıcıydı. Muhteşem anıtları, son dört yüz yılda gelişen göz alıcı kültürleri tamamen mahvolmuş durumdaydı. Geriye sadece kale ve minare kaldı. İslam dünyasının en mükemmel harikalarından biri şimdi boş bir arazide, bir zamanlar görkemli olan bu şehrin üzgün ve yalnız yadigarı olarak yükseliyor. Tarihçi Muhyi al-Din'e göre Moğollar gelmiş, yakıp yıkmış, yağmalamış ve çekip gitmişler. Cengiz Han'ın Orta Asya'yı istila etmesinin İslam dünyasında büyük bir terör yaratması şaşırtıcı değildir.
Moğol istilası İslam dünyasını adeta kökten yaktı, yıktı, yok etti. Ekonomisini çökertti. Sosyal bağlarını kopardı ve aynı zamanda bütün medeniyet birikimlerini mahvetti, yok etti.
Cengiz Han İslam dünyasında hızla ilerledikçe direnen her şehir Buhara ile aynı kaderi paylaştı. Ve artık imparatorluğu binlerce kilometreye yayılmıştı. En geniş hali otuz üç milyon kilometre karelik bir alanı kaplıyordu. Dünya topraklarının yüzde yirmi ikisini. Soykırımcı unvanını hak etmiş olmasına rağmen geniş bir bölgeyi liderliği altında birleştirerek ilk hedefini gerçekleştirdi. Doğu ve Batı arasında istikrarlı bir ticaret ortamı oluşturma hedefini ironik bir şekilde Moğol Barışı olarak adlandırdığı amaç altında gerçekleştirdi.
Cengiz Han'ın arkasında bıraktığı şey Avrasya'nın birleşmesi oldu. Kendi sözleriyle ilk kez altın taşıyan bir bakire Macaristan'dan Pasifik'e herhangi bir tehlike olmadan seyahat edebiliyordu.
Bu çok farklı bir bakış açısıdır ve teorinin test edilmiş olması ihtimali oldukça düşük olsa da Doğu ve Batı arasındaki ticaret daha önce hiç olmadığı kadar gelişti.
İmparatorluğu bir arada tutan şey atlı posta sistemiydi. Sadece Çin'de dört bin kadar istasyon vardı. Bunların her birine bir grup at ve mesajların iletilmesi için haberciler tahsis edilmişti. Böylece yaklaşık beş haftada Çin'den Macaristan'a haber götürmek mümkün oluyordu.
Katliamlar yoluyla Cengiz Han, dünyanın gördüğü en büyük istilayı yarattı. bin iki yüz yirmi yedi yılında öldüğünde yüz milyondan fazla kişi onun hakimiyeti altındaydı. Moğolların dünya üstündeki kontrolleri o kadar kuvvetliydi ki, ölümünün ardından imparatorluk genişlemeye devam etti. Dünya artık her biri farklı bir bölgeyi kontrol eden dört oğlu tarafından yönetiliyordu. Onun en küçük ama en gözde prensi Büyük Han olarak adlandırılmıştı. Çin'de kaldı ve Yuan Hanedanı'nı kurdu. İkinci oğlu Çağatay, Orta Asya'nın kontrolünü ele aldı. En büyük oğlu Rusya'nın güneyinde Altın Ordu Devleti'ni kurdu. Üçüncü oğlu da İran'ı aldı. İmparatorluğun devamını sağlamak için Cengiz Han'ın soyundan gelenler de kendilerine karşı çıkanları Cengiz Han'ın daha önce yaptığı gibi vahşice ortadan kaldırdı. Dünyanın gözünde Moğollar durdurulamazdı.
İslam dünyası da onları yenmenin mümkün olmadığı kanaatine varmıştı. Devrin çok önemli şahidi olan ünlü tarihçi İbnül Esir bize Moğol istilasını anlatırken aynen şöyle der. Ne olurdu annem beni doğurmasaydı da ben bu hareketi görmeseydim. Ne olurdu yazı bilmeseydim, kalemim kırılsaydı da bu olayları yazmasaydım der.